Asist Analiz ekranlarında Galatasaray Gündemi programıyla bu haftada karşınızdayız. Stüdyo konuğum Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar. Kendisiyle Sarı Kırmızılardaki son gelişmeleri konuşacağız. Hoş geldin Nevzat.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi sıcağı sıcağına biz basın toplantısını izledik. Mustafa Cengiz'in basın toplantısını izledik ve sizlerin karşısında şimdi bu basın toplantısını tabii ki de değerlendireceğiz. Seninle birlikte senin düşüncelerini çünkü oldukça merak ediyorum. Hemen şöyle ufak bir giriş yapayım. Basın toplantısından önce, Mustafa Cengiz'in yaptığı basın toplantısından önce Mustafa Cengiz'le Fatih Terim arasında bir görüşme gerçekleşti. Stadyumda buluştular, konuştular ve o bir saatin ardından da Mustafa Cengiz Galatasaray televizyon ekranlarında ekrana çıktı ve daha sonra muhabirlerin sorularını yanıtladı. Şimdi öncelikle şununla başlamak istiyorum. Aslında konu konu ilerleyeceğiz. Mustafa Cengiz'in konuştuğu şeylerle alakalı ben konu başlıklarını aldım. Onlar üzerinden gideceğiz ama genel olarak toplantıyı nasıl değerlendiriyorsun? Birlikte izledik seninle gerçi. Ben biliyorum da izleyicilerimize anlatalım.
Ya genel olarak bir şey anlamadım açık söyleyeyim. Yani iki ileri bir geri.
<laughs>
Ne, yani başkanın ne dediğini hakikaten anlamakta güçlük çekiyorum. Bu basın toplantısı dedim. Basın toplantısı değildi. Ajans toplantısıydı. Zaten ajans muhabirleri vardı. Orada işte kulüp muhabirleri olsa çok daha farklı bir ambiyans olabilirdi. Sorular daha farklı olabilirdi. Yani başkan UEFA'dan girdi. Tersanelerden çıktı. Tersanelerine girilmiş dedi. Yani böyle garip, hakikaten anlamakta güçlüğüm. Yani bütün kamuoyu bir cümleye, şu bir saati bir cümle. Ki Fatih Terim'le toplantısı da biraz bana manidar ve anlamlı geldi. Yani sana şöyle söyleyeyim.
Ne açıdan?
Fatih Terim bugün Türk Telekom Stadyumu'na gitmeseydim, baş başa görüşmeselerdi muhtemelen bu toplantının içeriği, üslubu, metni çok daha farklı olurdu.
Çok daha farklı mı olacaktı? Peki bu görüşmeyi talep eden taraf hangi taraftı?
Başkan sonuçta, başkan da isteyebilir, hoca da isteyebilir. Ama sanki böyle bir gün önceden bir takım şeyler sızdırıldı ve kamuoyu nabzı ölçülmeye çalışıldı. Yani sanki bugün yapılacak toplantının içeriğine dair bir takım mesajlar dünden sağda solda çıkmaya başladı. Yani daha ortada toplantı yok. Adam Galatasaray Başkanı toplantı yapmamış. Düzenlemediği toplantının içeriği bir gün önceden sağda solda konuşmaya, yazılmaya başlandı. Yani ben muhtemelen bu bir kamuoyu nabzını ölçmeye yönelik bir faaliyet olarak gördüm. Hoca da bu konularda uyanıktır. Yani hoca da şeyi alabilir. Bazı şeylerin önüne geçmek için hocadan da böyle bir talep gitmiş olabilir.
Mesajı.
Neticede Mayıs'a kadar sürecek bir süreç. Ben hatta şöyle bir şey yazdım dün. Yani başkanın söylemleri çok önemli. Böyle bir tweet attım. Başkan ve Galatasaray Başkanı düşen toparlayıcı olmaktır. Yani birbirlerini sevmeyebilirler ama idare etsinler. En azından Mayıs'a kadar birbirlerini idare etsinler. Şu an Galatasaray bunu yaşıyor. Ama hocayı rahatsız eden hakikaten çok enteresan gelişmeler var. Bazı teknik adı, Sumudica ismi falan konuşuldu ya.
Ya şu çok enteresan. Şimdi Mustafa Cengiz'de sürekli biz şunu görüyoruz. Çıkıyor, Bir şeyler konuşuyor, bir olayın üzerine çıkıyor. İşte yine daha önceki basın toplantısında da örneğin Fatih Terim'le arasındaki problem için çıkıp bambaşka şeylerden bahsetmişti. Şimdi bugünkü basın toplantısının da aslında amacı Fatih Terim'le aralarındaki problem ne? Bizim için önemli olan bunu öğrenmekti. Bunu tabii ki
Cevabını alamayız. Bu sorunun cevabı yok. Ama sadece şunu söyleyeyim. Mayıs'a kadar bu zoraki evlilik devam edecek diyoruz. Doğrudur. Mayıs'tan sonra Fatih Terim kalır. Ben başkanın bu şekilde kalabileceğine ihtimal dahi vermiyorum.
zaten Mustafa Cengiz de kalmayacağını, bırakacağını söyledi.
İhtimal yok. Yok, o konuda da bence o konuda önce yokum dedi.
Bilmiyorum dedi, düşünebilirim dedi ama
Sonra işte bakacağım dedi. Sonra adayları göreyim dedi. Yani bunları biz bu mesajları alıyoruz. Başkanın niyeti olduğunu da biliyorum.
peki şu açıklaması, tabii.
Ama şunu söyleyeyim. Yani şimdi başkan maşallah diyorum. İnşallah sağlığı çok daha iyi gider ama sağlığı her şeyden önemli. Bak yani başkanın sağlığı, vücut dili, izlediğimde bana verdiği mesaj, tablo, görüntü, imaj, çizdiği imaj bütün her şeyden önemli. Olayın insani yönü de var. Böyle bakalım olaya. Dolayısıyla bu anlamda da biraz kaygılandırdı başkanın. Yani başkan belli ki olumsuz etkileniyor. Yani bir taraftan sağlık süreci devam eden bir tedavi süreci var ama diğer taraftan da bu yaşananlar ister istemez olumsuz etkiler. Onu gördüm.
Çok önemli bir hastalık bir kere ve aslında en uzak durması gereken şey stresken oldukça stresli bir dönemin içinde diyebiliriz.
Ama stresli bir dönem. Şunu da altını çizeyim. Fatih Hoca'nın o yalnızlık, kendimi çok derin bir yalnızlık ifadesinden sonra Galatasaray taraftarının korkunç bir desteği. Hepimizin yaptığı araştırmalar ve bir takım istihbaratlar var. Benim gördüğüm gerçekten de Galatasaray kamuoyu, taraftarı, kongresi Fatih Terim'in yanında durdu. Burada belli bir taraftar grubu üzerinden olayı sadece okumamak lazım. Bu olay Galatasaray'ı daha da kenetlendirdi diye düşünüyorum. Şunu görüyorum Neslihan. Galatasaray'ın en büyük otoritesi.
Evet.
Yani Fatih Terim bir takım unsurların Fatih Terim'i Galatasaray'da başka bir pozisyona, hani o beyaz gömlekten kasıt acaba Galatasaray'da bir yöneticilik midir, başkanlık mıdır diye yorumlar da vardı. O gündemin de Mayıs'ta bir dillendirileceğini düşünüyorum. O bence kısa vadede ben hani Fatih Hoca'nın bu işe soyunacağını düşünmüyorum. Biraz daha hocanın sahada olma arzusu var. Başarıları Galatasaray'a yaşatma isteği var.
Başkanlık düşünmüyorum dedi Fatih Terim.
Ya düşünüyor.
Düşünüyor mu?
Düşünüyor. Çok ciddi şekilde düşünüyor. Yani Galatasaray Divan üyesinden bahsediyoruz. Fatih Hoca bunun için uygun zaman ve ortamın oluşmasını bekliyor. Yani o bir ekip işi ve daha da önemlisi şu an hocalık yapmak istiyor. Yani kendini bu konuda hala istekli görüyor. Hala bir şeyler yapabileceğine inanıyor. Bak sana şöyle söyleyeyim. Abartmıyorum. Fatih Terim başkan olursa ne olur? Fatih Terim başkan olursa Galatasaray bir kupa daha gelir Avrupa'dan.
Ne olur?
Bak bunu net bir şekilde söylüyorum. Bir kupa daha gelir. Ama o gün artık daha farklı nasıl bir ortam olur onu bilemiyorum. Kestiremiyorum ama Galatasaray bir kupa gelecekse Bu Fatih Terim'in başkanlığında olur. Yani bunu net görüyorum. Hoca bu kadar hırslı, bu kadar istekli, bu kadar vizyonu olan bence yani sonuçta istediği oyuncular, kurmak istediği hayalleri, projelerine baktığın vakit heyecanlanıyorsun. Ama az önce de söyledim. Mayıs'ta izleyeceğimiz fotoğraf şudur. Başkanın şu yönetim ve şu yanlışlarla bir daha devam etme şansı yok. Seçilme şansı ve ihtimali de yok. Fatih Terim bir süre daha kalacak yani. Böyle dayanacak en azından, sabredecek. Görünen o.
Şu an öyle bir durum yok, öyle bir acelesi yok diyelim.
Ya iki tarafta böyle birbirlerinden şey değiller. Ama şöyle de bir durum var. İki taraf da bırakmak istemiyor. Yani iki taraftar çok rahatsız.
<laughs> İki taraf da bırakmak istemiyor.
İki taraf da bırakmak istemiyor.
Önemli konu başlıklarıyla devam edeceğim aslında yine Mustafa Cengiz'in. Şöyle bir şey söyledi. Bir taraftar olarak bakarsam yönetim olarak çok beceriksiz ve vasatız dedi. Bunun altında ne yatıyor sence?
Valla ya bunun altında başkanın ben korkunç bir şey potansiyeli görüyorum. Yani başkan da böyle bir gün başkanlığı falan bırakırsa, yani hem sosyal medyada eğer bir hesap falan aktif olursa fenomen olur. Ya da ne bileyim televizyonda yorumcu olursa hakikaten böyle nabzı ölçebiliyor yani. Ya Allah aşkına şimdi Galatasaray tarihinin kırılma noktalarından bir tanesi. Bu toplantıda hayaller Van Persie, işte gerçekler tam tersi demek ne demek yani? Ne alaka? UEFA hala 1500 yani herhalde 1000 küsürüncü falan UEFA söylemi. Yani bıktım artık ya. Herkes bıktı. Başka bir argümanınız olsun ya.
Evet.
İnsanlar bu krize
Zaten böyle tepkiler de çok geldi. Yani hep aynı şeyleri duyuyoruz diyorum ya, öyle bir durum oluyor.
ya ay, tamam da hani bu toplantının sırası mıdır şimdi? İşte espriler falan filan, soğuk espriler. Hakikaten yani şu an zaman değil.
İşte bu acaba şunu mu gösteriyor? Yani durumu ben hafife indirgiyorum. Aslında sizin sandığınız kadar ciddi bir durum yok ortada.
Yani o da olabilir.
Bunu mu getiriyor?
Şimdi toplantı izlerken kendi aramızdaki sohbette ben de böyle düşündüğümü söyledim.
Evet.
Hatta konuştuk da yani bu derin krizi ki birçok kere problem yaşandı ama bu en büyüğüydü. Bugüne kadar yaşananların en büyüğüydü. Ama olaylara bakış açısı, sorular, cevaplar umursamaz. Sanki böyle bizim farklı bir gündemimiz var. Yani mesele falan değil. Ama söyledim bak, Fatih Terim, Türk Telekom, Fatih Hoca Türk Telekom stadyumuna gitti ve Fatih Hoca'nın gitmesiyle beraber başkanın kafasında kurduğu cümleler, espriler neyse hepsi değişti.
Değil.
Hepsi bir anda çöpe gitti.
Espriler de mi değişti diyorsun? <laughs> Peki, dediğim gibi her şeyin aslında çıkış noktası transfer ya. Yine transferle ilgili konuştu Mustafa Cengiz. Kesin bir şey söylemedi. Transfer yapacağız demedi, yapmayacağız demedi.
Ya o da garip. Şimdi 1 milyon euro limit dedi.
Duruma göre bakacağız dedi.
Sonra sponsor dedi. Yok destek dedi. Ya 1 milyonla ne yapıyorsun abi?
Evet.
1 milyoncuya gidersin 1 milyonla. Yani transfer yapamazsın ki. Var mı artık o 1 milyoncular bilmiyorum. Var mıydı?
Olması lazım.
Yoktur ya.
Yok mu? Bilmiyorum.
1 TL'ciler falan.
Amerika'da hala var ama 1 dolar storelar.
Değil mi?
Burada da var diye biliyorum.
Ne 1 dolar store'a mı gidelim yani şimdi yok.
Limit yok. Zaten olmadığını biliyoruz. Bunu herkes biliyor. Burada herkesin ya da Fatih Hoca'nın beklediği şey yöneticilik sanatsal oyuncu satarsın ya. Sponsorluk yaparsın, ne bileyim bir takım anlaşmalar yaparsın. Olmadığını herkes biliyor. Limitin olmadığını herkes biliyor. Bunu birilerine sızdırmaya falan gerek yok. Artı bak çok net bir bilgi. Konya'da teknik kadronun kulağına şu fısıldandı. Gitti yöneticilerden, orada bulunan yöneticilerden. Bizim limitimiz yok. Bizim limitimiz 1 milyon. Bunu geçen yayında da söyledim. Buradan bir mesaj veriliyor dedim.
Evet, evet.
Paramız yok mesajı veriliyor. Bunu herkes o mesajı alıyor. Şu an yaşanan da nedir? Kardeşim satacaksınız o zaman. Yani Fenerbahçe nasıl satıyor? Al Sekidika'yı sat şeye, Arap Yarımadası'na.
Ama zaten işte bu konuda
Kim itiraz edebilir ya? Sekidika'yı 15'e sattım. Kim neye itiraz edebilir?
eksikliği var Galatasaray yönetiminin.
İşte
Yani oyuncu satma problemi yaşıyor çok büyük.
ama işin şovunu yaparken, tweet atarken, gülücük atarken, kendi şirketinin reklamını yaparken, kendi iş hayatına olumlu yansıyacak görüşmeleri yaparken, formaları bürokratlara ona buna takdim ederken iyi, hoş, güzel de mevzu bahis Galatasaray'ın menfaatleri, Galatasaray'ın ihtiyaçları olduğunda neden elini taşın altına sokmuyorsun?
Hı hı.
Bak ne diyorum?
Bak bu noktada bir şey söyleyeceğim.
Sekidika'yı git sat ya. Kim itiraz edebilir?
Bir şey şöyle.
Neye itiraz edebilir? Ha şey mi diyecekler o zaman? Gözüm üzerinizde. Bizim de gözümüz sizin üzerinizde deriz biz de. Biz de bu oyuncuları sattınız falan filan da acaba gerçekten öyle mi? O zaman biz de öyle deriz.
Hı hı hı.
Kimse kimseye de karışmaz.
Nevzat, ben basın toplantısını izlerken şöyle bir şey düşündüm.
İşte basın toplantısı deme ya. Ajans toplantısı.
İşte ajans toplantısı, pardon, basın toplantısı değil.
Değildir ya.
<laughs> Ama öyle geçti ya o yüzden.
Basın toplantısı olsa ben de orada olurdum biliyorsun ya.
Tabii aynen biliyorum. Ajans toplantısı diyelim.
Bir de başkan her soruya cevap veriyorum dedi. Cevap vermediği bir soru var tarihte. <laughs> O da bayağı...
O da Nevzat Dindar'ın sorusu, evet. <laughs> Mustafa Cengiz'in cevap vermediği tek soru.
Vallahi başkan her soruya cevap veriyor. Bir tek soruya cevap vermedi. O da bana denk geldi. Ama beni yani o gün yargılayan, eleştiren, çok tepki gösteren kişiler oldu sosyal medyada. Bugün yanılmışız diyorlardı. Orası önemli değil. Yani o şey.
Diyor musunuz? Diyorsanız yoruma yazın. <laughs>
Ha yok. O yorum muhabbeti var bu arada değil mi? Şimdi şöyle bir durum var.
Nevzat bir saniye ben...
Orada ben Kaan Ayhan'ı sormuştum. Kötü bir soru sormamıştım.
Evet, evet hatırlıyorum.
O gün de başkan paramız var diyordu. Başkan para varsa 2 milyon euroyu denkleştiremediğini söyleniyor. Soru buydu. Lütfen arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Yani transfer konusunda bu yönetimin başkan 40 küsür transfer yaptıklarını söylüyor. Gerçekten de bu 40 küsür transferde siz başarılı buluyor musunuz? Niye bunu soruyorum? Bugün evet bu kadar çok transfer yaptınız ama Galatasaray futbol takımına baktığımda bir vasatlar ordusu görüyorum. Vasatlaşmış bir Galatasaray görüyorum. Şundan dolayı 3 sene önce göreve gelip dağıtılan şampiyon kadroya baktığımda ben Fernando'yu hatırlıyorum Neslihan.
Hı hı, evet.
O Fernando sonradan UEFA Kupası'nda vardı. UEFA Kupası'nı aldı.
Mariano transfer olduğunda ya bunun isimleri Rodriguez'i, Maicon'u, Gomis'i gelir gelmez Ndiaye'yi satmış. Yani Galatasaray 40 küsur oyuncu sattı. Evet, o kadar para kazandı ama Galatasaray kadrosu değersizleşti ve içi boşaltıldı. Şu an bir vasat kadro var. Bir marka para eder mi onu tartışıyoruz. O da hani marka bir yatırımdı. Para verildi 4 milyon euro. Luyindama'da 8 yatırım yapıldı ama yani Luyindama'nın çok astronomik rakamları görmeyeceği ortada. İçi boşaltılan, vasatlaşan, sıradanlaşan bir kadro var. Yani belki bu süreçte şampiyonluklar geldi ama paraya dönüştürülen eski bir kadro var. O yüzden eleştiriliyor zaten.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Ben de aslında şunu söyleyeceğim. Şunu merak ediyorum. Yani böyle bir mesaj vermiş olabilir mi Mustafa Cengiz? Çünkü şöyle bir cümle kullandı. Dedi ki benim bu takım için vereceğim 1000 lira her taraftarımdan alacağım 1 liranın toplamı 1000 lirayla eşdeğer değildir. Benim taraftarımın toplanıp o sadakatle takımlarına olan sevgileriyle, birlik ve beraberlikleriyle bu paraları vermeleri benim için daha değerlidir dedi. Bu da şimdi benim kafamda şöyle bir soru işareti oluşturdu.
Vallahi Neslihan, ha ne?
Yardım kampanyası gibi bir şey düşünülebilir mi Galatasaray için de?
Aa, yani ne yardım kampanyası? Yani bu krizde zaten millet yani evine ekmek götüremiyor. Zaten pandemi nedeniyle işini kaybeden, bir sürü problem yaşayan bir sürü insan var. Arkadaşlar telefon var herhalde, transferle alakalı olabilir ama <laughs> yok, onu sonra bakarız.
Açsak mı?
Şimdi bak, bu ekonomik durumda, tabloda bunu taraftardan isteyemez.
Ama böyle bir mesaj gibi gelmedi mi?
Bak en ufak insanların bir mutluluğu var. Hakikaten yani zaten ekonomik sıkıntılar var. Zaten hayallerini ertelemek ya da yaşayamamak zorunda kalan çok insan var. Herkesin farklı farklı şeyleri vardır. Sen de mesela bugün normal bir süreç olsaydı çok daha farklı bir şekilde yaşayabilirdin. Keza bizim için de biz seyahatlere gidemiyoruz, maçlara gidemiyoruz, deplasmanlara gidemiyoruz.
Tabii, tabii.
Normal bir vatandaş işini kaybeden insanlar var. İşte dükkanları kapandı. Şimdi bu tabloda her şeyi de taraftardan beklemeyin.
Sıkıntılı, çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz.
Zaten taraftardan bekliyorsun. Sonra Falcao'yu siz istediniz o yüzden aldım. Yok. Yok öyle bir dünya. Elini taşın altına sokacak olanlar yöneticilerdir. Ben zaten çok fazla görmedim Galatasaray'da. 100 milyon dolarla geliyorum deyip tek kuruş para vermeyen adamları da gördüm. Bir tane ve normal olmayan adam gördüm sadece son dönemde. O da Dursun Özbek'ti. Ona da her türlü şeyi yaftaladılar adama. Her türlü şeyle suçlandı. Ya adam cebinden para veren ben başka hakikaten çok fazla insan görmedim. Bak Mayıs'ta çok ilginç çalışmalar var Neslihan.
Hı hı. Ne gibi?
Bak mesela şu an iki tane isim çok dillendiriliyor. Bunlardan bir tanesi işte Metin Öztürk, bir tanesi Burak Elmas. Şimdi Metin Öztürk'e bakıyorsun, bunlar parayı bulacak adamlar. Güçlü adamlar. Yani yönetimlerine bakıyorsun, Çok ciddi meblağları yöneten CEO'lar. Ya sadece mesela Metin Öztürk'ün ekibi 14 milyar euroyu yöneten bir konseptten, bir potansiyelden bahsediyorum. Şimdi Burak Elmas keza onun da çalışmaları var. Dolayısıyla bugün bu yönetimin potansiyeli, para da vermezler. Nasıl olsa 5 ay sonra yokum deyip Dursun Özbek'in durumuna düşmemek için işte siz verin diyor. Hayır, siz vereceksiniz kardeşim. <laughs> Siz vereceksiniz. Taraftar niye versin ya? Niye taraftar versin? Taraftarın içinde olduğu şeyleri her zaman desteklerim. Aidiyet duygusu, birliktelik, Galatasaray taraftarı bu konuda her zaman kulübün yanında olmuştur. İşte bir takım store kampanyalarında bunları gördük.
Evet.
Ama şu ekonomik tabloda
Gerek yok böyle bir şey diyorsun.
ben vicdani olarak doğru bulmuyorum.
Bunu Fenerbahçe de yaptı, Beşiktaş da yaptı. Sen onların yaptığını da, yani genel olarak bu durumu doğru bulmuyorsun, öyle mi?
Onların yaptığına o günkü ben şu ekonomik tabloda vicdani bulmuyorum.
Şu an için söylüyorsun.
Yani taraftar değil, zenginler elini cebine atsın. Kardeşim niye taraftar atsın? Yöneticiler atsın. Niye şimdi para vermiyorlar? Dursun Özbek'in durumuna düşmeyelim. Paramız içeride kalır, bir daha geri alamayız. Yani bir tek Dursun Özbek var değil mi? Siz de verin.
Evet, peki transferlerle devam edelim o zaman.
Edelim.
Nevzat, İrfan Can'la başlayacağım. İrfan Can'la ilgili de açıklamalar oldu Mustafa Cengiz'in. Göksel Gümüşdağ'la konuştuklarını söyledi ve İrfan Can ve Vişça için de şöyle bir söylem kullandı. Bana göre bu iki oyuncunun değeri 13-14 milyondan daha fazladır dedi. Bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsun?
Şaka gibi. Şimdi sen normal şartlarda şu tarz yönetime yakın isimlerin yorumları oldu. Fatih Terim'in listeyi açıklamasından sonra işte o 4 kişilik oyuncu grubunu açıkladı. Hoca açıkladı, fiyatları arttı işte. Böyle İrfan 7 idi, 14 oldu. Başkan daha değerli görüyor ya, o az diyor. Şimdi başkanın bir oyuncu değerleme stratejisi, vizyonu bir internet sitesi ise şaşırırım. Değil. Eğer kendi futbol bilgisi ise orada da bir takım yanlışlar var. Diagne ederinden çok fazla. Hep ederinden çok fazla paralar ödenip ama sonunda hayal kırıklığı olan birçok oyuncuları gördük. Burada demek ki ne? Demek ki sizin futbola bakış açınız, sizin oyuncunun potansiyelini ya da oyuncunun futbol borsasındaki tam karşılığını değerleme yeteneğiniz bence tartışılır. Eğer İrfan Can'ın 14 milyon euro bile az olarak gördüğünüz değerlemeyi daha önce 13 milyon euroya aldığınız Diagne üzerinden yaptıysanız orada haklısınız. Orada doğru. Yani Diagne ile kıyaslandığında İrfan Can çok çok üzerinde. Ama sizin o 13'tedir zaten. Problem orada vardı. Yani o 13 edecek adam değildi Diagne. Büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Başkan açıklamalarından bu bölümde beni tatmin etmedi, ikna etmedi.
Doğrudur. Göksel Başkan'la görüştüler. Telefonda görüştüler ama bu transferin olmayacağı zaten kolay kolay olmayacağı belliydi. Ama Galatasaraylılar üzülmesin ya da hayal kırıklığı yaşamasınlar. O İrfan Can Galatasaray forması da giyecek.
Bir gün diyorsun.
Belki yok yok bir gün demiyorum.
<laughs>
Böyle yani Messi Manchester City muhabbetine dönmesin. Yani İrfan Can'ı Galatasaray alır. Yani İrfan Can da zaten gelmek istiyor. Şu anki yönetimin kabiliyeti, potansiyeli, gücü belki bunu kaldıramayabilir. Ama yeni gelecek yönetim ki Fatih Hoca'yla da uzlaşı içinde, uyum içerisinde olacaklarını ben öngörüyorum. Aksi bir durumu düşünmüyorum. İrfan Can'ı hediye edeceklerdir. Yani Galatasaray'ın zaten yeni dönemle beraber bir takım şeyleri de ortadan kalkıyor UEFA ile ilgili. İrfan Can konusu sadece ben bir süreliğine ertelendiğini düşünüyorum. Yani Başakşehir'in şöyle bir stratejisi var. Acaba Avrupa Şampiyonası'nda kendini... Yani ne olacak Avrupa Şampiyonası'nda?
Evet.
Yani ben çok ihtimal vermiyorum. Çok düşük bir ihtimal. Ha bir Türk gencinin Avrupa Şampiyonası'nda çok üst seviyede performans gösterip astronomik rakamlara gitmesi tabii ki herkes ister. Ama hani o da kolay değil.
Öyle bir durum olacağını sanmıyorsun.
Çok kolay değil.
Kesin olarak bir şey söyleyemiyor Mustafa Cengiz. İşte şu isimleri alacağız ya da transfer yapacağız ya da yapmayacağız. Aslında bence Galatasaray taraftarının duymak istediği şey bu. Şimdi eğer transfer yapılmayacaksa Mustafa Cengiz...
O zaman söyleyeyim. Duymak istediği şeyi söyleyeyim ben.
Söyle.
İrfan Can yazın. Visca olmaz. Bence Visca biraz da şeydi. Fenerbahçe Trabzon ihtimali vardı. Hoca <laughs> hiç daha önce ismi geçmeyen Visca'nın ismini ortaya atarak sanki biraz fiyat yükseltti. Daha da değerlendirdi. Yani bu sadece tahmin.
Evet.
Mostafa Mohamed ilk burada yine seninle yayındaydık.
Evet, konuşmuştuk aynen.
Radamel Falcao'nun yerine gelecek diye bunu işte bir buçuk ay önce söylemiştim. Mostafa Mohamed konusunda Saint-Étienne kulübünün bir isteği ve girişimi vardı. Ama Galatasaray orada güzel bir haber var. Orada problem yaşanıyor. Yani Galatasaray'la Zamalek arasında anlaşma an meselesidir. Belki tam böyle arzulanan hocanın işte görmek istediği, transferini istediği oyuncular bir anda olmayacaklar ama bunlardan en az ikisi Galatasaray'a gelecek. Bu bir Onyekuru da tamam.
Onyekuru ile anlaşma sağlandı.
Zamalek'ten Mustafa Muhammed, iki Onyekuru bu keser.
Evet.
Hani daha iyisi her zaman vardır. Keşke bir Taylan alternatif yaratılabilse. Ama belli olmaz.
Keşke, evet.
Yani son dakikaya kadar bir sürpriz olabilir ama baktığımda da en azından bu Mustafa Muhammed konusunda çok da böyle karamsar olmamak lazım. Çünkü bana gelen istihbarat ve bilgi bu işin olma ihtimali çok yüksek oldu.
Bir isim daha söyleyeceğim Nevzat. Yeni Malatyaspor'un oyuncusu Ndayishimiye. Ve Fenerbahçe'nin de bu isim için Ndayishimiye.
Bir daha söyle kim? Vay. <laughs> Çok çalıştın mı?
<laughs> Yusuf Ndayishimiye.
<laughs>
Hiç çalışmadım. <laughs> Hemen duydum mu kaparım. Mesleki deformasyon. <laughs> Var mı bu isimle ilgili bir bilgi?
Ya ben zaten kendimi Yusuf diye şey yaptım yani.
Ha, Yusuf.
Ben maçı yazarken lan Ndayishimiye diye yazacağıma Yusuf diye yazayım daha dedim, hani şey olur. Nabız yoklandı ama ya 3 milyon euro Galatasaray'ın zaten şu an ödeyebileceği bir bonservis değil. İlginç olan oyuncunun daha önce Galatasaray altyapısında denenmesi, beğenilmemesi. Hep bir şey söylüyorum burada. Bak ben bunu daha önce de söyledim. Bir Kulübün transfer vizyonu, transfer listesi, politikası sadece daha önce kendisinde oynanmış ya da Türkiye'de oynayan oyunculardan ibaret olmamalı. Daha geniş bir perspektiften bakılmalı. Dolayısıyla
Ama geniş perspektiften bakamıyorlar Nevzat. Şu anda sorun bu zaten.
bakamıyorlar. Ekonomik şartlar şu bu ama bence sadece ekonomiyle de açıklanmaz yani.
Evet. Ve bunu hep söylüyoruz ama
Çünkü Galatasaray'ın ya kardeşim hoca ya sadece vizyon değil, biraz akıl ya.
sen biraz vizyon meselesi de olduğunu düşünüyorsun bunu.
Çok bu şey değil. Uzayda yaşamla ilgili bir şey yapmıyoruz ya. Yani alt tarafı futbol ya. Herkesin 3 aşağı 5 yukarı fikrinin olabileceği, tahminde bulunabileceği, yorum yapabileceği bir alandan bahsediyoruz. Yani şimdi Fatih Hoca bir oyuncu istiyor, Koulibaly. Sarpsborg'lu galiba. Almadınız. Şimdi oyuncu işte Sheffield'ı aldı. Oradan şeye kiralandı. Beerschot'a kiralandı. Şimdi Milan'a konuşuluyor. Şimdi hocanın istediği oyuncular da alınmadı. Şimdi bu kriz böyle bir günde gelmedi yani.
Sorun o. Tabii tabii. En büyük sorun o. Şimdi zaten ara transfer döneminde de yine hocanın istediği isimler alınmayınca bu ikinci kriz patlak vermiş oldu. Nevzat, Falcao ile alakalı son durum ne? Onunla da ilgili bir açıklaması oldu Mustafa Cengiz'in.
Başkan açıklama oldu.
Tamamıyla taraftarın talebiyle alınmıştır dedi.
Taraftar istedi. Zaten her şeyi taraftardan. Yani ne varsa sizden biliyoruz. Orada da şöyle diyeyim. Falcao ile ilgili sadece küçük bir umut ben verebilirim. Aslında bunu başkandan beklerdim ama ben muhabir halimle aldığım istihbaratı paylaşayım. O Miami'de Falcao'nun futbolu bırakıp idari olarak bir görev alması durumu ihtimalinden bahsediyor.
Ha, Miami'de.
Bunu Galatasaray Miami kulübünde oynamak değil. Çünkü ağır ilaç ve tedavi şeyi artık adamı da yormuş, bitirmiş ya.
İspanya'da ameliyat olacak dedi Mustafa Cengiz.
Yani Galatasaray zaten sağlık sponsoru oldu adamın. Yani geldiğinden beri <laughs> sürekli tedavi. Yani
Bu arada düzelteyim, ameliyat dedim ben değil mi? Tedavi olacak dedi, ameliyat demedi.
tedavi tedavi. Ama ameliyat ihtimali de var yani.
Var mı? Hı.
Var. Miami şimdi bu yoğun süreç adamı psikolojisini bozmuş. Eğer Miami kulübünde o idari heyette, ekipte görev alma ihtimali. Çünkü oradaki böyle şey Kolombiya nüfusu vesaire Latin şeyi de var. Artık popüler bir isim orada.
Evet, evet, evet. Tabii.
Açıkçası ben o ihtimali var.
Öyle bir durum olabilir.
Ama düşük de olsa var. Ama bu saatten sonra artık oyuncu olarak bir yere gidip oynama ihtimali yok.
Peki Nevzat, toparlıyoruz. Beşiktaş maçını konuşuyoruz. Bu hafta çok önemli bir maç. Beşiktaş'la karşılaşacak Galatasaray. Baktığında şöyle iki takımı karşılaştırdığında hangi takımı daha şanslı görüyorsun ve Galatasaray'a yine kaos yarayacak mı?
Bir gerçek var ki Beşiktaş bir ivme yakaladı.
Tabii.
İyi oynuyorlar. Orta sahada çok dirençliler. Aboubakar'ı vesaire işte kanat oyuncuları Bekinden tut birçok pozisyonda Beşiktaş'ın hakikaten formda olduğunu görüyorum. Galatasaray'a baktığımızda sancılı, sıkıntılı bir süreç. Bunun takımı nasıl etkileyeceğini, oyuncuların kenetlendiğini görüyorum. Yani bence takım olmak her şeyden daha önemli. Yani yıldız transferinden de önemli. Takım olma yönünde ciddi emareler ve tavırlar var. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın çok formda. Maçın hakemi Cüneyt Çakır. Şimdi Galatasaray açısından baktığımda ben açıkçası Beşiktaş'a karşı son dönemde öyle çok bariz bir üstünlüğü yok.
Yok.
Hatta kazanamıyor. Hatta Beşiktaş'ın problemli olduğu dönemde dahi Beşiktaş geldi. İşte o Abdullah Avcı döneminde kazanmıştım.
Evet, evet, evet.
Ama Beşiktaş'ın da ciddi bir şekilde analiz edildiğinde çok ciddi zaaflarını ben görüyorum.
Var.
Yani Galatasaray gibi oynayan, hücumu seven, öne çıkan bir takımın Beşiktaş'ın bu kadar problemli gözüken noktalarını, zaaflarını kullanabilecek potansiyele sahip. Yani Galatasaray çok rahat gol atacak. Atması gerekir. Yani kalesinden tut savunmasındaki Wellington'da yok.
Evet.
İşte sol bekte oynarsa Rıdvan, oynamaz Sensakal, ikisi de defansif açıdan sorgulanabilir. Bir Rozier işte size sıkıntı yaratabilir. Orada işte sol bekte oynayacak oyuncunun performansı çok önemli. Ama bu yaşanan süreç oyuncu grubu motive etti. Daha da karşılaşmaya yönelik motivasyonlarını arttırdı. Ben ortada görüyorum ama her sonucu da açıkçası sürpriz olarak görmüyorum. Yani Beşiktaş kazanırsa da neden kazandı diyemeyeceğim bir sonuç.
Derbi.
Galatasaray kazanırsa Galatasaray'ın oynayan bir takıma karşı bu kadar çok ofansif ve pozitif futbol anlayışını benimseyen oyuncu grubunun etkili olacağını düşünüyorum. Ama Beşiktaş'ta da Galatasaray problem yaratacak oyuncular var. Yani her sonucu açık olmak lazım ya.
Umuyoruz ki keyifli bir maç olur. Ben de çünkü çok keyifli bir maç izlemek istiyorum.
Vallahi yani şey yapamıyorum ya. Daha önce şey yapardık yani derbilerde o ağır basıyor, bu yanılırsın falan.
Yok, evet. Ya baktığında aslında hani son haftalardaki performanslarla karşılaştırdığında Beşiktaş bir adım önde gözüküyor.
Bunu hakikaten kestirmek zor.
Galatasaray'da bu yaşanan sıkıntılar da tabii ki yine Beşiktaş'ı bir adım öne çıkaran unsurlardan bir tanesi oluyor.
Şey değil ama yani her anlamda oyuncu grubu, teknik kulübü kesinlikle bir denge var.
Evet.
O günkü performans, hatalar, bireysel hatalar belirleyici olur.
Çok belirleyecek kesinlikle.
Hakem de önemli yalnız.
Nasıl bir kadro bekliyorsun peki? Galatasaray nasıl bir kadroyla sahada olur?
Feghouli iyileşti. Onu söyleyeyim. Feghouli'nin oynaması Galatasaray için çok önemli. Onun dışında baktığımızda açıkçası Galatasaray'da çok hani radikal bir değişiklik söz konusu olmaz.
Muslera'nın dönme ihtimali var mı Nevzat?
Muslera bu maça değil.
Beşiktaş maçına yetişemiyor değil mi?
Yok. Muslera bir sonraki Denizli maçında sahada olacak, hatta kaptan olacak.
Hı hı
Burada Feghouli kritik nokta. Feghouli ile başlar diye düşünüyorum. Tecrübeli bir oyuncu. Feghouli Belhanda'dan vazgeçmez hoca. Arda'yı götürmediler Malatya'ya. Bu bir tek götürmedikleri Arda'ydı. Ama Arda cezalı olduğu halde Konya'ya giden adamdan bahsediyoruz.
hı hı. Evet, evet.
Arda ile başlarsa Emre Akbaba'yı muhtemelen oynatmaz. Emre Kılınç'la başlar.
Hı hı.
O kurguyu, Cagney'in arkasındaki kurgu öyle olur. Yani Feghouli, Belhanda, Emre Kılınç ve Arda. Yani Arda planlarda varmış gibi algıladım.
Hı hı.
Arkada Taylan.
Savunma kurgusunda her şeye rağmen Lines, solda Emre Taşdemir'i bekliyorum. Saracchi bence defansif açıdan problemli. Emre Taşdemir'den hoca çok memnun. Donk ve Marcao ikilisi, kalede Okan. Yani büyük bir sürpriz olmasa kadro böyle olacak diye bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim Nevzat verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar'la Sarı Kırmızıları değerlendirdik. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.